TVS APACHE RTR200 dörtlü flaşör bağlama. Arkadaşlar şimdi size bunu göstereceğim. Bunun için öncelikle flaşörümüzü alıyoruz. 50-60 lira bir şey ya bu. Masrafsız bir şekilde yapabilirsiniz. Sinyal kolunu söküyoruz. İki parçadan oluşuyor. Sinyal kolunu söktükten sonra şurada sinyalin, bakın bağlantı yerinde kabloların geldiği yerde küçük bir kapak var. Birazdan onu açacağım. İşlemimizin hepsini oradan yapacağız. Evet, kapakları açtım ve şu parçayı kaldırdığımız zaman bakın şurada sinyal koluna giden kabloları görüyoruz. Mavi olan ortadaki topraklama. Flaşörümüze topraklamayı da ona bağlayacağız. Bizim için önemli olan mor ve yeşil, ama alanı dar olduğu için şuranın orada işlem yapmakta sıkıntı çekmemek için ben şuradan keseceğim ortasından. Hem flaşörü daha rahat hizalamak için hem de çalışma alanı olarak daha rahat olması için. Sizin için bunu sökmeye gerek kalmayacağını düşünüyorum. Çünkü renkleri burada zaten size gösteriyorum. Renkleri bileceksiniz zaten. TVS APACHE RTR200 kullananlar için söylüyorum bunu. Öbür türlü motosikletler için de, tüm motosikletlere uyumlu aslında ve onlar için de yine flaşör kullanacağız. Ama o zaman sizin söküp sinyale giden kabloların hangisi olduğunu bilmeniz gerekiyor. Çünkü yanlış bir kabloya değdirirsek hem elektrik tesisatına sıkıntı verebiliriz hem de flaşörümüz çalışmayacaktır. Arkadaşlar sinyal yerini, kapağını bağladım. Şöyle göstereyim. Onu geri yerine oturttum. Çünkü işlemi dediğim gibi buradan yapacağız. Burayı dikkatlice kesip açtım. Size tavsiyem keserken dikkat edin. Bu kabloları koparmayın. Ben maket bıçağı kullandım. Biraz dikkat etmeniz gereken bir yer. Şimdi seçtiğimiz 3 kablo vardı ya. Yeşil, mavi ve mor olan şurada. Onları da ince bir şekilde yine keseceğim. Ve ondan sonra dörtlü flaşörünü bunlara bağlayıp test edeceğim. Arkadaşlar kabloları koparmadan bıçakla hafif hafif kazıyarak açmayı tercih ettim ben, uğraşmamak için. Ama muhtemelen bantlarken sorun yaşayacağım. Daha hassas olmam gerekecek. Şimdi dörtlü flaşörü bağladım. Topraklamanın rengi sürekli değişiyor. Biliyorum birçok videolarda mesela ben YouTube'da girerken hepsi farklı farklı renkler söylüyor. Arkadaşlar genel olarak düz mantıkla ortadaki topraklamadır. Biz flaşörü açtığımızda açık mavi renkli olan, şöyle göstereyim, odaklayayım, topraklamaydı. Dolayısıyla flaşörün ortasındaki kırmızıyı ona bağladım. Şimdi sinyalleri test edeceğim ve dörtlüyü test edeceğim. Doğru bağladığımdan emin olmak için. Daha sonra bantla saracağım etrafını.
Arkadaşlar, burayı bu şekilde toparladım. Güzelce bantladım. Motosikleti yıkama durumunda herhangi bir su kaçağı vesaire olmaması için şöyle güzel bir şekilde bantladım. Aynayı en sağa kaydırıp sinyal flaşörümüzü şu şekilde buraya kelepçeyle sabitledim. Hem elin yetişebileceği yerde hem de görüntü olarak çok daha iyi. Şimdi test edelim. Sinyalimiz sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Gördüğünüz üzere herhangi bir sıkıntısı bulunmamakta. Video bu kadardı arkadaşlar. Daha fazlası için like atıp abone olursanız sevinirim.